Marked a location. Help! Watch out! Watch out! Marked a location. Recall tower marked. Marked a location. Watch out! Watch out! Watch out!
Yardım!
Help! Help! Yardım! Marked a location.
Marked a location.
Senin kafanı sikeyim.
Watch out! Enemies ahead! Yardım!
Kanka çatımda adam var. Onlara vurmayın. Ölürsünüz.
Çatıda bomba atın çatıya.
Yo çatıda değil de yani üstümde. Helalsin.
Kapıdalar.
Biri bayıldı, ben oynuyorum.
Çatıda su deposunun arkasında ya da önünde. Orada görüyorum adamın kafasını.
Onda ummadığında bir güneş parlar
Su deposunun orada.
Finish attım. Gel oynayalım 3 numara.
bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Aa bu ne?
Çatıdan bir baydım.
Bittiler herhalde bunlar. Evet bittiler. Helalsiniz.
Yok. Diğer şurada bak. Diğer burada.
Marked a location.
O göstermez. Onlar iki kişi değil miydi? Planörde. Gel kanka biz de oynayak. Finish yemesin bizimki.
Arabanın yanında. Arabanın yanında. <clears throat> Arkadaşı tuttu. Arkadaşı tuttu. Canı yok ama onun da canı sıfır. Canı sıfır. Çok rahat alırsınız. Kayanın arkasındalar. Kayanın üstüne çıktı. Kayanın üstüne çıktı. Arkanda, arabanın orada. Arabanın orada. Arabanın orada.
Tamam.
Geri döndü. Arkandan geliyor. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Çek onu, beni al. Şeyim gidiyor. Canım gidiyor.
Bitti mi bu ikisi de?
Awesome.
Bitti bitti. Beni tutsana bir numara. Güzel.
İki kişiydi sanırım. Yakın. Şurada.
Köprüde de fight var ha.
Marked a location.
Onlar da adanıyor. Ha, bayıldı.
Onu tepe vurdu.
Çalamadım.
Tepe vurdu.
Tepe kaç kişi biliyorsunuz mu?
Varsa bilmiyorum.
Bak mantar da aşağıda.
Marked a location.
Bence buradan bir kaçalım. Eve falan geçelim. Ya da alana gidelim gel. Oğlum mermim bayağı azalmış benim. Giler gelecek zaten.
Buna oyuna bakmayalım mı bir?
Bu kaçmış gibi ya. Aa orada orada.
Gel. Ara.
Durdu orada.
Aa, onu arkadan vurdular. Onu arkadan vurdular.
Oğlum, kaç takım var daha?
Önümde. Baydım. Arkadaşı var ama. Yardım eder misiniz? Ben bunu
Galiba şurada da birisi var
Marked a location.
baydım da arkadaşı var.
biliyorsunuz mu? Ben geliyorum da size.
Ateş mi etti?
Ateş etmedi de gördüm.
Tamam.
Bir de deve gitmiş. Helalsiniz, ben oraya bakıyorum.
Ama burada bir arkamızda biri daha var.
Aynen. Baydım onu. Arkayı baydım. Aşağıyı.
Ben bir tane gördüm, başka yoktu herhalde. Ama olabilir de. Gelsin.
Vurdun mu birini? Tamam. Peki. Şaka mı bu?
Bombayla çıkartırız bence.
Ne şakası gibi ya.
Marked a vehicle.
Ha, araba varmış. Gel, gel araba varmış.
O da patladı zaten. Beyler adam dağda. Bak şu samanın arkasında saklanıyor bir kişi.
Marked a location.
Bana sıktı galiba.
Bir tane AVM'ydi.
Ben bir zırhı yenileyeceğim.
Drop'tan bir. Diğer drop'a bakacak olan varsa baksın.
Burada adam var. Yakında. Kamuflaj giymiş.
Samandakinin NS'si var.
Belki kapatsana.
Yine de ben iki body attım AVM'yle.
Bence oraya giderken sis at.
Açı mı alsak?
Uzak ya, düşüremez.
Kötü de şu an şeyimiz kötü. Bu Bugatti'nin şeyine gidelim. Bugatti şey var ya orada.
Bak şurada da adam var ha.
Enemies ahead!
Bugatti şeyine gidelim.
Gel gidelim.
Gidelim. Burası çok işimiz.
Pusucu olabilir ha.
Yakında biri vardı ha. Şu, bu taraftan bana yakından sıkan.
Şu arabada olabilir mi adam?
Marked a vehicle.
Ha.
Arabanın arkasında.
Aynen.
Marked a vehicle.
Aha baydım.
Tamam.
Arabayı patlatayım mı?
Tamam. Var zaten.
Açık yere yatmış, yere yatmış.
Mermiyi çok harcamayalım.
O nasıl bir pusuş oğlum?
Bak yakın. Yakında biri var.
Yeşil şey var. Drop'tan çıkan yeşil kıyafeti var. Dikkat edin.
Help! Marked a location.
Lan.
Kaldır abi.
Helal. Nerede öldü o?
Yakındakini baydım ben. Ölmedi ölmedi. Şurada baydım.
Marked a location.
Abi alan gelmiş ya. Niye alana bakmıyorsun?
Help!
Kanka adam şurada.
Marked a location. Marked a location.
Helalsin.
Marked a location.
Kaç dakika kaldı bir tek? Yo adamı kaldırdım mı? Ne oldu?
5 dakika kaldı işte. İki kişiyiz. Birini baydım ben.
Marked a vehicle.
Aa doğru.
Buradaki öldü bak. Adam kayada bak sağda. Karşıda bakıyor bize.
Elinize sağlık.
We're the best.
Buradan sonra as oldum, telefonum çaldı, bir arkadaş geliyordu. Toplamda 36 killi bir maçtı, güzel bir maçtı. Artı 40 da aldık. Bunları söyleyeyim dedim. İzleyen herkese teşekkür ederim. Görüşürüz, bay bay.